Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için angora bir ip kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara kullanıyorum. İp ince olduğu için 2,5 numara şiş de kullanabilirsiniz. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. Lastiğimi de tekstil tipi lastik olarak ördüm. Şimdi iki model üzerinden size anlatımımı yapacağım. Bir de kenar patı ekledim. Modelimizin ilmek sayısı 8 ilmekten oluşmaktadır. Her model için 8 ilmek çıkartıyoruz. 8, 8, 8 şeklinde devam ediyor. Modeli tamamlamak için de artı 5 ilmek ilave ediyoruz. İstediğiniz kadar da kenar patı için ilmek ayırabilirsiniz. Şimdi ben burada 7 tanesini kenar patı için ayırdım. Öncelikle kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmeklerimi ön yüzde örmeden diğer şişime alıyorum. Ters olan ilmeğimi örüyorum. Düz olan ilmeği örmeden aldım. Ters olan ilmeği örüyorum. Toplamda 7 tane ilmek örüyorum. Düzü örmeden aldım. Ters ilmeği ördüm. Şimdi kenar lastiğimi ördükten sonra ters ile bitirdim ki modelimizin ilerleyen sıralarında göreceksiniz. Daha düzgün düz örgülerin üzerine model gelmesi için kenar patını ters ilmekle bitirdim. Şimdi tersten sonra ana modelime geçiyorum. 2 ilmek ters. Burası ana modelim artık. Bir tane düz ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi bu düz ilmek buna denk gelmesi için o yüzden terste bitirdim lastiğimi. Düz olarak aldım. Devamında 2 ilmek ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi ara modelim için örmüş oldum. Ana modelim için 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Bir modeli bitirdim, 8 ilmek. Tekrar ikinci modelime geçiyorum. 2 ilmek ters. Bir tane düz ilmeği örmeden alıyorum. Yani bu lastiğin devamı gibi görünecek, daha şık olacak. Tekrar arkasından 2 ilmek ters. 5 ilmeğimi ara modelim için ördüm. 3 ilmek düz. İkinci modelim için de 8 tane ilmeğimi ördüm. Artı 5 tane ilmek demiştik. Bunu da tekrar ara modelim için kullanıyorum. 2 ilmek ters. Bir ilmeği, düz olan ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters.
Son sıraya geldiğim zaman burayı kenarının düzgün olması için düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sırayı tamamladık. Modelimin arka yüzüne geldim. İlk kenar ilmeğini dıştan içe doğru şöyle batarak alıyorum. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ilmek düz. Ön yüzde düz olan ilmeği örmeden diğer şişimize almıştık. Bunu arka yüzde ters olarak örüyoruz. Sadece ön yüzde örmeden alıyoruz. Bir ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. Devamında tekrar 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. Bu bir ilmek tersler ön yüzde örmeden aldığımız düz ilmekler. 2 ilmek düz. Şimdi kenar lastiğine geldik. İlmekleri burada da gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, kenar ilmeği. İkinci sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Üçüncü sıra ön yüze geldim ve yine kenar lastiği yani kenar patı ile başlıyorum. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters olan ilmeği ters ördüm. Düzü örmeden alıyorum. Tersi örüyorum. Düzleri örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. 7 ilmekten oluşan kenar patımızı örmüş olduk. Şimdi modelime geldiğim zaman tekrar burada 2 ilmek ters. Düz olan ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. 2 ilmek ters. 3 tane düz ilmeğim var. Bunu şimdi şekillendirmem gerekiyor. Bunun için öncelikle bir tane artırma yapıyorum. Ortadaki ikinci ilmeğimle birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği başa aldım. Tekrar şişime bırakıyorum ve bu 3 ilmeği yer değiştirdiğim 2 ilmek, arkasındaki üçüncü ilmeği de aldım. Üçünü birlikte düz örüp kestim. Tekrar bir artırma yaptım. Yaptığım artırmalarla birlikte tekrar 3 ilmeğe çıkmış oldu. Birinci modeli tamamladıktan sonra tekrar ikinci modelim için 2 ilmek ters, düz olan ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters.
3 tane düz ilmeğe geldiğim zaman öncelikle artırmamı yapıyorum. 1 ve 2. ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arkasındaki 3. ilmekle birlikte üçünü düz örüp kesiyorum. Bir tane daha artırma yaptım. Kalan 5 tane ilmeğim var. 2 ilmek ters, bir düz ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters, kenar ilmeği. Üçüncü sıramızda da modelimizi şekillendirmiş olduk. Örgünün arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi tekrar nasıl görüyorsak o şekilde örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra düzleri düz, tersleri de ters örüyorum. 2 ilmek düz, 1 ilmek ters. Ben yönüne göre ilmeklerimi alıyorum. Ters dediğim zaman siz bildiğiniz tersi, düz dediğim zaman da siz bildiğiniz düzleri örerek devam edebilirsiniz. Şimdi artırma yapmıştık. Bu artırmaları da ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İkinci modele geçtiğim zaman 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, artırmalı olan yere geldim. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz. Modellerimiz bitti. Kenar patına geldik. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, kenar ilmeği. Dördüncü sırayı da arka yüzde ördük. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğinden sonra kenar lastiğimizi örüyoruz. Düzleri örmeden alıyorum. Tersleri örüyorum. Düzleri örmeden aldım. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Toplamda 7 tane örmüş oldum. Şimdi modelime geldiğim zaman ters ilmekler aynı şekilde devam. 2 ilmek ters. Düz ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Şimdi tekrar artırmalı olan bölüme geldim. Öncelikle bir alt sırada artırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Ortadaki düz ilmekle arkasındaki artırmış olduğum ilmeğin ikisini düz örüp kesiyorum. Ve yine 3 tane ilmeğim oldu. 2 ilmek ters, Bir ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Diğer modele geldiğim zaman baştaki artırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir tane artırma yaptım. 2 tane düz olan ilmeği birlikte kesiyorum. 2 ilmek ters. Düz ilmeği örmeden diğer şişimi alıyorum. 2 ters, kenar ilmeği. 5. sırayı ön yüzde tamamlamış olduk. Modelin arka yüzünde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örüp sırayı tamamlayalım. Modelimin ön yüzüne geldim. Henüz model kendini belli etmedi. Toplamda 6 sıra ördük ve birinci modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modeli kurduğumuz zaman model daha net bir şekilde anlaşılacak. İkinci modelimiz için tekrar birinci sıranın tekrarını örüyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Düzü örmeden aldım. Tersi örüyorum. Düzü örmeden aldım. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım ve tersi ördüm. 7 ilmeğimizi örmüş olduk. Tekrar ana modele geldiğim zaman 2 ilmek ters, düz ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Şimdi burada tekrar 3 tane düz ilmek örüyorum. Artırma, eksiltme yapmıyorum. 1, 2, 3. Devamında tekrar 2 ilmek ters, düzü örmeden alıyorum. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters, düz ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeği. İkinci modelin birinci sırasında kurmuş olduk. Arka yüzde de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Örgümün 3. sırası ön yüzüne geldim. Kenar patını burada ördüm. Şimdi modelimle devam ediyorum. 2 ilmek ters, düz ilmeği ön yüzde örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Şimdi iki sıra düz ve ters olarak örmüş olduk. Tekrar şekillendirmeye başlıyoruz. Öncelikle bir tane artırma yapıyorum. İkinci ile birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Öne aldım ikinci sıradaki ilmeğimi. Arkasındaki düz ilmekle birlikte üçünü kesiyorum. Tekrar bir artırma yaptım. 2 ilmek ters, düzü örmeden alıyorum. 2 ilmek ters, Tekrar 3 tane düz ilmeğe geldiğim zaman öncelikle artırma yapıyorum. İkinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştirdim. Üçünü birlikte düz örüp kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmek ters, düzü örmeden aldım. 2 ilmek ters. Üçüncü sırayı da tamamladıktan sonra dördüncü sıra için ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. İkinci modelin 5. sırası ön yüzündeyim. Kenar patımı ördükten sonra 2 ilmek ters, düzü örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Tekrar artırdığım ilmeklere geldim. Baştaki artırdığım ilmeği düz olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Kalan 2 tane düz ilmeği de birlikte kesip düz olarak ördüm. 2 ilmek ters, düzü örmeden alıyorum. 2 ilmek ters, 3 tane düz ilmeğe geldiğim zaman birinciyi örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ve 3. ilmekleri de kesip 1'e düşürüyorum. 2 ilmek ters, düz olan ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeği. 5. sırayı da tamamlamış olduk. Son sıra arka yüzde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. Toplamda ikinci model içinde 6 sıra örmüş oluyoruz. Devamında da yine aynı şekilde örüyoruz. 2 ters, bir düzü örmeden alıyoruz. 2 ters, 3 düz, 2 ters, bir düzü örmeden alıyoruz, 2 ters. Bu şekilde sıra devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de sizlere fikir olması için angora tarzı tiftikli krem rengi bir iple örerek hazırladım. 3 numarada şiş kullandım. Modelimin herhangi bir beden ölçüsü yok. Tamamen sizlere fikir olması için hazırlanmış bir model. Lastiği yine tekstil tipi bir düz bir ters lastik. Başlangıcında da boncuk ilmek atma tekniği kullandım. Hem çocuk hem de yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Arka yüzünde şöyle göstermek istiyorum. Orta kalınlıkta bebe yünleriyle çocuklar için örebilirsiniz. Kendiniz için de isterseniz angora iplerle, dilerseniz de orta kalınlıkta iplerle güzel örgüler yapabileceğiniz bir model. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.